Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda evde mis gibi tertemiz, az malzeme ile fiyatta oldukça ekonomik, yapımı çok kolay, hem kahvaltıda hem de yanında garnitürle ana yemek olabilen, en önemlisi de bu pişirim tarzı ile oldukça sağlıklı olan, kalorisi düşük tavuk salamını kendimiz yapıyoruz. Yarım kilo tavuk göğüs etini sizin evde rondonuz yoksa bıçak yardımı ile ince ince kıyınız. Arzu dahilinde orta boy bir diş sarımsağı ve iki yemek kaşığı suyla inceltilmiş bir tatlı kaşığı biber salçasını ete ekleyiniz. Benim kullandığım baharatlar tuz, karabiber, kekik, zerdeçal, kırmızı toz biber, kimyon, isot veya pul biber. Siz bu baharatları kendi sağlığınız ve damak tadınıza uygun olarak değiştirebilirsiniz. Eti makinayla iyice karıştırdıktan veya siz elle yapıyorsanız iyice yoğurduktan sonra içerisine bir tane yumurtayı ve yarım kapya biberini ekleyip bu harcın kaşık kaşık süt ekleyerek cıvık bir macun kıvamını almasını sağlıyoruz. Cıvık macun kıvamını almış olan bu harcın içerisine yüz gram kaşar peynirini ekliyoruz ve kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Evet, olması gereken kıvam bu. Mutfak tezgahının üzerine yeteri miktarda streç film seriyoruz. Ve harcımızı salam formuna getirmeye çalışıyoruz. Ve çalışırken kesinlikle içerisine su kaçmayacak şekilde sıkı ve stabil sarmamız gerekiyor. İçerisindeki hava miktarını çıkartmak için biraz kürdanla deldim ki sıkı sıkı, e, dolayabileyim diye. Ve sıkılığından emin olduktan sonra minik iki kurdele yardımıyla uçlarını bağladım.
Tekrar kürdan yardımıyla çok az delikler açarak son hava kabarcıklarının çıkmasını da sağladım. Ev yapı salamımız sıcak su içerisinde buharla pişeceği için su girmesini engellemek amacı ile alufolye ile tekrar sıkı sıkı sarıp sarmalıyoruz. Kullandığımız streç film etin alufolye ile direkt temasını engellemiş oluyor. Sağlığınız için hiçbir gıda maddesini direkt alufolye ile temas ettirmemenizi tavsiye ederim. Rulomuzu içine rahat sığabileceği ve ısıya dayanıklı bir forma koyalım. Üzerine üstünü hafif kapatacak şekilde sıcak su ekleyelim. Eğer ki fırınınız yok ise bu işlemi uygun genişlikte bir tencerenin içerisinde üzerine kapağı kapatarak ocak üzerinde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu haliyle salamımızı iki yüz derecede ısıtılmış fırında altlı üstü pişirilecek şekilde kırk dakika bırakalım. Ağırlık olarak yaklaşık bir kilo olan salamımız sıcak veya soğuk olarak kullanıma hazır. Salam soğudukça daha çok sertleşecektir. Ben salamımızın kahvaltılık veya yanında garnitür ile sıcak yemek olarak tüketilmesini iki örnekle kısaca sunuyorum. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürümüzü bir borç biliriz. Lütfen kanalımıza ücretsiz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Çok teşekkürler şimdiden bunun için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyette ve sıhhatli kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.